Arkadaşlar selamlar. Bu videoya çok fazla giriş yaptım. Ya kendimi gösterdiğim için ilk defa biraz heyecan var. İlk başta bir kendimi tanıtayım. Ben Mustafa Berke. Mustafa adımı çok kişi bilmiyordu. <laughs> Öğrenmiş oldunuz. Bu sene sayısal alanda YKS'de 1318. oldum. Ve şu anda tıp düşünüyorum. Tıp yazacağım. Ve bu videoda sizlere lise hayatımı anlatacağım. Yani 4 yıl boyunca YKS hakkında neler yaptım, hatalarım neler, iyikilerim neler, bunlardan bahsedeceğim. O yüzden biraz uzun bir video olabilir. Çünkü 4 yılımı anlatacağım dediğim gibi. Ve bu video şu anda lise kaçıncı sınıf olursanız olun size hitap edecek bir video. Çünkü 4 yılımı anlatacağım. <laughs> Bunu kaçıncı defa söyledim bilmiyorum. O zaman başlayalım. Bir tık yerimde duramıyorum. Burası da bayağı bir sıcak. Şu anda Tekirdağ'dayım. Ve çok sıcak. İnşallah sağ salim videoyu bitirebilirim. Benim geçen bundan bir önceki videomu izleyenler bilir. O videoda YKS sonucumu paylaşmıştım. Ve normalde HAM'da ben 1318. oldum. Ama OBP beni çok fazla geriye attı. OBP'm de 92 küsür bir şey. Ve OBP ile birlikte ben 1988. oldum arkadaşlar. Benim en büyük hatam bu. Yani 9. ve 10. sınıfı birlikte ele alacağım. Zaten büyük bir bölümü pandemiydi. Evde geçti. Ve ben çok fazla çalışmadım o zamanlarda. Hatta 9. sınıfta ilk kez teşekkür almıştım. Bu beni çok üzmüştü. Ama çalışmıyordum yani arkadaşlar o zamanlarda. Özellikle İngilizce beni bitirdi. Ortaokulda bize çok iyi bir İngilizce eğitimi verilmedi. Ve ben liseye geçtiğimde biz A2'den mi B1'den mi ne başlamıştık tam hatırlamıyorum. Ve ben uyum sağlayamadım. Yani İngilizceden hep 20-30 alıyordum. Hoca beni sözlüğüyle geçiriyordu dersten. Ve o sebepten OBP'm yine diğer derslerim de düşüktü 9 ve 10. sınıfta. O yüzden OBP'm benim düşük geldi. Yani arkadaşlar söyleyeceğim şu. Şu anda siz 9. sınıfsanız ya da 10. sınıfsanız beni izleyenler. Size önerebileceğim şey şu. Yani şu anda TYT anlamında bir şey yapmanıza gerek yok. AYT anlamında zaten <laughs> bir şey yapmanıza gerek yok. Sınavlardan yüksek alın yeter. Bu gerçekten o kadar önemli bir şey ki. Şu anda benim seçeceğim bölüm etkilemeyecek belki. Yani OBP. Ama bu aynı şey sizin için geçerli olmayabilir. Çünkü gerçekten çok fazla etkiliyor. Ya dediğim gibi beni 600 üstünde bir sıralama geri attı. Ve bu çok büyük bir şey yani. O yüzden 9 ve 10'lara şu anda önerim.
Sınav notlarınızı yüksek tutun. Ben mesela dediğim gibi ilk kez 9'da teşekkür almıştım. 83'te ortalama. Onda da takdir aldım. 93'te ortalamam 10. sınıfta. Ama yine de fiziğim falan 70'ti yani. Çok fazla çalışmıyordum derslere. 9 ve 10 için önerebileceğim şeyler bunlar. Ve benim 9 ve 10'da yaptığım hatalar bunlardı. Sınavlara çalışmıyordum. Gelelim 11. sınıfa. 11. sınıfa gelmeden önce ben 10. sınıfın yazında şöyle bir şey yaptım. Yine bu da hata. TYT alanında pek bir bilgim yoktu. Ve ben gittim. Full tekrar videoları izledim arkadaşlar. Bu çok büyük bir hata çünkü TYT alanında bir şey bilmiyorsun. Tamamen bitirmemişsin. Ve gidiyorsun full tekrar videosu izliyorsun ve ondan bir beklenti içerisindesin. Böyle bir şey yapmayın. Şu anda TYT alanında bir bilginiz yoksa full tekrar videoları izlemeyin. Ben bunu 10'dan 11'e geçerken yaz tatilinde yapmıştım. Onun bana tek katkısı o zaman ben notlar çıkarmıştım TYT adına. Onlar oldu. Onun dışında bana hiçbir katkısı olmadı. O zaman full tekrar videoları izlemenin hiçbir katkısı olmadı. Sadece dediğim gibi notlar çıkarmıştım o zamanlar. Onların bana katkısı oldu. 10'dan 11'e geçerken yaz tatilinde bunu yapmıştım sadece. Başka bir şey yapmadım. Gelelim 11. sınıfa. 11. sınıfta artık yavaş yavaş bir tık heyecan başlıyor. Yani YKS senesindeymişsin gibi artık. YKS öğrencisi oluyorsun sen de. Ve 11'de ben yavaş yavaş TYT alanında artık, bu arada çok fazla göz teması kuramıyorum ama neyse. TYT alanında artık yavaş yavaş bir şeyler yapmaya başlamıştım. Sosyal adına hiçbir şey yapmıyordum. Yine fen adına hiçbir şey yapmıyordum. Sadece TYT Türkçe ve TYT Matematik çalışıyordum. Ve o zamanlar yaptığım en iyi şey belki de TYT Matematik'te bol bol deneme çözmek oldu. Ben 11. sınıfta sayamadığım kadar TYT Matematik denemesi çözdüm. Ve bana çok fazla yararı oldu arkadaşlar. Yani ben yaz tatiline geldiğimde 12. sınıfa geçtiğimde matematikte artı 30 net yapıyordum. Onun dışında TYT Türkçe çalışıyordum. Dil bilgisine biraz bakıyordum. Arkadaşlar dilim damağım kurudu, kusura bakmayın, bir su aldım hemen. Nerede kalmıştık? TYT Türkçe'den bahsediyordum. TYT Türkçe'de dil bilgisi videoları izliyordum ben 11. sınıfta. Bu yaptığım en iyi şeylerden birisiydi bu arada. Yani hem Türkçe hem matematik çalışmak. Mesela sosyal çalışsaydım benim ilkim diyemezdim. Yani sosyale çok fazla bakmanıza gerek yok 11. sınıfta. Çünkü unutuluyor. Ama matematik, özellikle bakın matematik.
Zaten benim matematiğim iyiydi bu arada. Çok fazla yani mesela mantıkta bazı işte ezber yerler var. Önermeleri bilmeniz gerekiyor. Mesela mantıkta eksiğim varsa mantık videoları izliyordum. Nerede eksiğim varsa onun videosunu izliyordum matematik adına 11. sınıfta. Ve o bana çok yararlı oldu. Ve dediğim gibi çok fazla deneme çözüyordum. Onun dışında Türkçe'de dediğim gibi yine paragraf bazen çözüyordum. Çok çözüyorum diyemem. Ama dil bilgisine bayağı bir çalışıyordum. Ve 11. sınıfta benim ilk TYT netim 60'tı. 60'la başladım. Sonra giderek yükseliyor tabii ki de. Ve 11. sınıfta yaptığım en iyi şeylerden birisi 11'i 11'de bitirmek oldu. Yani derslerime sıkı bir şekilde asılmıştım. Ve 11. sınıfım bende tamamdı. Yani kimya adına özellikle dengede mesela zorlanılır ya da gazlarda. Ben bitirmiştim yani onları halletmiştim. Fizikte yine fizik konuları ağırdır 11'de. Biyolojide yine. Onların hepsini bitirmiştim. Matematiğim tamamdı. Birçok kitap bitirmiştim. Ve 11'i 11'de halletmiştim ben. Gelelim yaz tatiline. Artık 12'ye geçtim. Ve artık sınav öğrencisisin yani. Ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Benim kanalda da videom var hatta. Ben bir ayda TYT bitirdim diye bir video çektim o zaman. Geçen sene yaz tatilinde. Ve gerçekten de bir ayda TYT'yi bitirmeye çalıştım. Bakın bu hata. Bu arada onu söyleyeyim. Çok yapmanızı önermem. Çünkü TYT'yi o zamanlar üstünkörü bitirmiştim. Bu arada şu anda 11'den 12'ye geçişin yaz tatilini anlatıyorum. Kanalda da videosu var. Onu da söyleyeyim. Videoları silmeyeceğim. Bu çok büyük bir hata arkadaşlar. Çünkü ben kendime bir hedef koymuştum. Dedim ki o zaman ben bir ayda TYT'yi bitireceğim. Yani TYT konularını sosyal hariç, fen konularını, işte matematikte birkaç eksik olduğum konu vardı. Yine Türkçe'de tekrar etmem gerekiyordu. Dedim ki ben hepsini bir ayda bitireceğim. Bir ayda da bitirdim. Nasıl bitirdim? Üstünkörü bir şekilde bitirdim tabii ki de. Ve çok yararlı olduğunu söyleyemem. Çünkü ondan sonrasında çok fazla tekrar etmem gerekti konuları. Ve şöyle bir sıkıntım oldu arkadaşlar. Bakın yıl boyunca videolarım dediğim gibi hala duruyor. Ben yıl boyunca 100 net üstünü çok fazla çıkamadım. 110 net üstüne bir defa çıktım. 100 net üstüne çok fazla çıkamadım dediğim gibi hep böyle 100 civarında dolaşıyordum. Zaten beni izleyenler bilir. 6 ay boyunca böyle 102 nette takılmışlığım var benim. Böyle bir sıkıntıya yol açtı mesela. Yani TYT üstünkörü bitirmek. Sonrasında da toparlayamadım. Dediğim gibi işte netlere takıldım. Bu 102 netlerine falan takıldım. Toparlayamadım yani. Netlerim yükselmiyor. Anlayamadım bir türlü.
İşte bu üstünkörü çalışmanın sonucuydu arkadaşlar. Yani bitiriyorsanız tamamen bitirin. Kendinize işte bir ayda bitireceğim, yok bir haftada bitireceğim gibi hedefler koymayın. Ben koydum. Olmadı. Zaten YKS'de de 10 yanlış yaptım arkadaşlar tamamen. Tamamen. <laughs> Niye tamamen dedim orada bilmiyorum da. 10 yanlış yaptım, 107,5 net geldi. Yine benim açımdan TYT için güzel bir sonuç. Onun dışında 11. sınıfın, yani 11'den 12'ye geçerken yaz tatilinde ben 11 konularını tekrar etmeye başladım. Zaten bitirmiştim güzel bir şekilde. Ama yine de bir tekrar etmem gerekiyordu. Belli başlı konulara bakmam gerekiyordu. Ben sıfırdan başladım. Yani bir ayda yaz tatilinde bir ayda TYT bitirdim. Yaz tatilinin sonraki kısımlarını full AYT'ye harcadım. 11. sınıf harcadım. Ama TYT'yi de onun yanında götürüyordum tabii ki de. Yani deneme falan çözüyordum. Sorularını çözüyordum. TYT boş geçirmiyordum. Bakın bu güzel bir şey. TYT ve AYT'yi birlikte götürmek gerekiyor arkadaşlar. Yani yaz tatilinin tamamını TYT harcamayın. Tamamını AYT harcamayın. İkisini birlikte götürün. Bu kesinlikle size avantaj sağlar. Ben bir ayını TYT harcadım. Sonra AYT ile TYT'yi birlikte götürdüm. Ve yaz tatilinde ben 11. sınıfı büyük bir bölümünü halletmiştim artık. Gelelim 12. sınıfa. 12. sınıf benim için çok stresli geçti arkadaşlar. Yani geri geldi düştüm, geri geldi kalktım. Zaten bütün yıl boyunca yaptıklarımı, psikolojik durumumu falan sizlere arkadaşlar videolarda anlattım, gösterdim.
Gülay abla uyuyor.
Bu arada <laughs> sesler gelebilir.
Denize mi iniyorsunuz?
Ya benim için çok kolay bir yıl olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok fazla çalıştık, çok fazla çabaladık.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim. 12. sınıfa geçtiğimde artık
İstiyor tabii. Söylerim Gülay'a.
TYT'de ben
İyiyim şükür. Bir yaramazlık yok.
90 netlerde civarında o şekilde yapıyordum.
Gülay kalksın da gidelim.
Ve AYT'de artık 11. sınıf konularının büyük bir bölümünü bitirmiştim.
Tamam canım, görüşürüz.
12. sınıfı ben okulla birlikte götürdüm arkadaşlar. Bu yani genelde açığa geçenler oluyor. Ama ben okulumda hocalarımı seviyordum. Yani güzel ders anlatıyorlardı. O yüzden okulla birlikte götürme kararı aldım. Ama şöyle yapıyordum mesela ben. Bir tık okuldan önde ilerliyordum. Yani işte Mert Hoca'dan falan işte matematik videolarını dinliyordum AYT kampından. Biyolojide birçok hocayı dinledim şu ana kadar. Kimyada işte benim hocamı dinliyordum. Fizikte VRP fizikten ilerliyordum. O hocalardan ilk başta konuları kendim bitiriyordum. 12. sınıf konularını. Ondan sonra benim okul hocalarım anlatıyorlardı. Orada da bir tekrar gibi oluyordu benim için. 12. sınıfta böyle ilerledim. Yani AYT adına. Onun dışında TYT adına 12. sınıfta haftada bir deneme çözüyordum ben. Sonrasında bunu arttırdım tabii ki de. Onun dışında TYT'de çok fazla bir şey yapmıyordum. Yani benim bir şeyim vardı.
<laughs> Adını getiremedim. Rutin. Paragraf, problem, geometri. Bunları çalışıyordum bazen ama o rutini de sonradan bıraktım arkadaşlar. Çok fazla devam ettirmedim. Çünkü netlerim artmaya başladığında artık gereksiz olduğunu fark ettim ve çok fazla devam ettirmedim. Onun dışında 12. sınıfta başka ne yaptım? 12. sınıfta ben konuları çok fazla erken bitirdim. Yani özellikle konular kalkmadan önce, konuları kaldırmadan önce ÖSYM. Ya ben tamamen bitirmiştim arkadaşlar. İşte limit türev integral olsun, organik kimya falan. Modern fizik, modern biyoloji, bunları tamamen bitirmiştim. Bu benim için bir tık kötü oldu. Çünkü konuları erken bitirmişsin ve konular kaldırılmış. O kadar emek vermişsin falan. Ve o zamanlar Aptomi falan çözüyordum yani. O kadar da kolay kaynaklar değil. Emek vermiştim baya. O zaman öyle bir sıkıntımız oldu. Ama sonrasında toparladım ya. Sonrasında toparladım. Zaten konuları bitirmiştim. Rahattım. Ben konuları bu arada bayağı erkenden bitirdim. Yani aylar öncesinden bitirdim ya konuları. O benim için güzel oldu. Ve konuları baştan savma bitirmemiştim. Tamamen kendimi vererek, kaplardan ilerleyerek, okuldan ilerleyerek. Okul zaten birinci dönem konuları tamamen bitirdi. İkinci dönem okula hiç gitmedim arkadaşlar. Tamamen kendim evde çalıştım. Ve kendiniz evde çalışmanız gerçekten mükemmel bir şey. Ben dershaneye falan da gitmedim bu arada. Koçluk da almadım. Tamamen evde kendim hazırlandım. Bu benim için avantajdı çünkü programımı kendim yapıyordum. Çalışmalarım kendimeydi. Yani kimsenin etkisi altında değildim. Ben zaten böyle seviyorum arkadaşlar. Yani bağımsız olmayı seviyorum. Hiçbir bilmiyorum dershane, koçluk falan düşünmedim yani sene boyunca. Sadece dershaneye denemelere gittim. Bakın bu gerçekten yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi. Bol bol dışarıda denemeye girin. Konuşamadım lan. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Bol bol denemeye girin arkadaşlar. Ya ben 4-5 tane dershaneye sadece denemeye girmek için gidiyordum. Bakın 4-5 tane dershaneye. O kadar yerde kaydım vardı ki gidiyordum, giriyordum ya. Ya birçok yayının ben işte Türkiye geneli denemesine falan girdim. Ve bunları sizlere öneririm. Bu yaptığım en iyi şeydi arkadaşlar. Bayağı bir katkısı oldu. Çünkü hem farklı yayınlar, farklı sorular görüyorsun. Bu tamamen geliştiriyor yani seni. Onun dışında 12. sınıf benim için yorucuydu arkadaşlar. Ama yine de güzel geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle YouTube'da çok fazla video çektim, çok fazla canlı yayın yaptık, birlikte çalıştık. Hatta bir keresinde birlikte TYT denemesi çözmüştük. <laughs> Onu da anlatayım. Ben canlı yayın açmıştım. Ve çalışıyorduk arkadaşlarla gece. Sonra saat sabah 5 miydi öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum ama. Dedik ki arkadaşlarla bir TYT denemesi atalım. O zamanlarda da hepimizde aynı deneme vardı yani. Aynı deneme varmış hepimizde. Hepimiz o denemeyi çözmüştük ve çok eğlenceliydi yani. 12. sınıf gerçekten hem yorucu hem eğlenceli.
Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Sizin şu anda işte 11 olup TYT 110 net yapan vardır. Ya da 12. sınıf olup işte şu an 12'ye geçip yani TYT 110 net yapan vardır. Onlara takılmayın. Yani evet yapabilir adam, yani çalışmıştır olabilir. Sen şu anda 80, 70, belki 90 yapıyor olabilirsin. 60 yapıyor olabilirsin. Bunlara takılmayın. Çünkü önemli olan YKS. Yani sizin diğer denemelerde hangi net yaptığınız önemli değil. Ben YKS'den bir hafta öncesinde 102 net yapmıştım. Girmiştim bir TYT sınavına dışarıda, kurumda ve 102 net yapmıştım. Ya YKS'den bir hafta öncesinde ya. Ve ben 6 ay öncesinde de aynı neti yapıyordum arkadaşlar. Videomu izleyenler bilir. Ben videoları silmeyeceğim. Bakın videolara.
İyi derslerden
102 net yapıyordum ya. YKS'den bir hafta öncesinde. Ve ben YKS'de 107,5 yaptım TYT'de. AYT'de bir yanlışım çıktı biyolojiden. O da çok yani aslında bildiğim soruyu yapamamışım ya. Arkadaşlar bir net gerçekten etkiliyor. Yani sizin geleceğinizi etkileyebilir. Bunu neden söylediğimi bilmiyorum ya. Konuyla hiç bilgisi yoktu. Arkadaşlar bu video biraz karışık oldu. Farkındayım ama ilk kez böyle bir video çekiyorum. İlk kez kendimi gösteriyorum. O yüzden hem heyecanlıyım hem yerimde duramıyorum. Ve evet biraz karışık bir video oldu. Ya, lise hayatım böyle geçti arkadaşlar. Daha doğrusu YKS'den lise hayatımda bunları yaptım diyeyim. Bu şekilde biraz karışık bir video oldu ama idare edin ya. İlk kez böyle bir video çekiyorum. Artık. Ve çok kez uğraştım ya. Çok kez videoya başladım. Bir türlü videonun devamını getiremedim. Bu arada bir öneri videosu da çekeceğim. Çok fazla sorunuz var biliyorum. O soruları toparlayıp yine bu videonun altına da arkadaşlar sorularınızı yazabilirsiniz. Ben yine mezunlar hakkında, işte 24 tayfa hakkında ya da diğer sınıflardan sorularınız varsa onları yazın. Ben cevaplayacağım arkadaşlar bu soruları. Yine videolar çekeceğim sizlere. Ya bugünlük videom bu kadar olsun. Çok fazla şey yapamadım. Yani çok tutarlı demeyeyim de çok sistemli bir video olmadı. Oradan oraya atladım biraz. Ben de farkındayım. Bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bu arada şey hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Bu koçluk falan yani koçluk yapsam işte bilmiyorum. Bunu koçluk hakkında da yorumlarınızı yazın. Yani 3 kişiye yapmayı düşünüyorum. 3-4 kişiye. Çok fazla kişi düşünmüyorum aslında. Çünkü kendimi vermem lazım bu işe. Yapıyorsak işimizi düzgün yapalım. Bu arada program hakkında da çok güzel bir video çekeceğim. Ben programımı çok tuhaf bir şekilde yapıyordum. Ama çok etkiliydi. Ondan bahsedeceğim. Yani daha videolar gelecek arkadaşlar. Sorularınızı yazabilirsiniz. Bugünlük video bu kadar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.